Milyonlarca yıl önce kötü kalpli Sledge evrenin en büyük gücünü çalmaya çalıştı.
Ateş! Bana enerjemleri getir.
Ama Keeper adındaki bir yaratık onları dinozorlara emanet etti.
Enerjemleri güvende tutmalıyız.
Sledge'e gelince bir patlamayla uzayın derinliklerine gönderildi.
O bir bomba.
Şimdi enerjemler bulundu ve Sledge yeni bir kahraman takımıyla savaşmak için dönüyor.
Ya.
Dino yükleyici.
Onlar Power Rangers Dino Yükleyici.
Bir dakika. Ne? Ha? Açıklayabilirim.
Terrazord'u kaybetmekle kalmadım ama şimdi altı Ranger oldu. Altı enerjemleri var. On.
Aa, bu çok iyi olacak.
Sıramın gelmesini bekliyordum.
Hmm. Beni başarısızlığa uğratmayacak.
Ama efendim.
Cesaretini alın.
Hayır. Yapmayın. Ben senin en cesur askerinim Sledge.
Omurganı getirme zamanı.
Ha, ha. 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 Lütfen beni incitmeyin. Lütfen. Lütfen.
Vay canına, o büyük cesur askeri aldı, minik korkak bir kedi yaptı.
Evet. Evet. Bana bakmayın.
You make big brave Fury into a little...
Onu Ranger'lara da yap ve onları da korku içinde kaçışırken görelim. <laughs>
Memnuniyetle efendim.
In a world full of strife, we must fight to survive. Try to break the chains that divide. There is only one chance to take the right stance. Hold tight, keep our power alive. Go, go, Power Rangers! Don't you ever stop. Go, go, Power Rangers! You will rise up to the top. Rangers forever! All together!
Pek çok şövalye.
Dönüştürme cihazı altın enerjimin gücünü rafine edecek. Böylece dino yükleyiciler yaratabilirim.
Dino yükleyici dönüştürücüne güç verecek ya da altın tera kılıcına. Tera yükleyici, bağlan.
Kesinlikle büyüleyici.
Bu tarafta da kristal yatakları var. Enerjimini getir. Riley ve Chase sana onu kullanmanın başka bir yolunu gösterecek.
Baba, Fury'nin içinden kaçan kişinin sen olmasını çok istemiştim. Olabilir mi bu? Baba?
Ah! Baba! Baba! Ne?
Sürprizi yanlış yazmışsın.
Hey! Bu yaptığın hiç hoş değil.
Ivan geldiğinden beri pek fazla konuşmadın.
Biliyoruz. Baban olmasını umuyordun.
Ama Ivan'ın neler yapabildiğini gördün. Bizim takımımızı daha güçlü yapacak.
Enerjemleri daha hızlı bulacağız.
Sonra da babana ne olduğunu bulacağız.
Haklısınız. Teşekkür ederim.
Burası enerjeminin duracağı yer.
Böylece Dino yükleyicine güç verebilir.
Olağanüstü.
Wizard's work.
<laughs> Evet, çok eğlenceli bir gün oldu. Belki yakında yine görüşürüz.
Bir dakika. Hey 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 hey. Nereye gidiyorsun? Sen artık takımın bir parçasısın.
Ben takımınıza katılmadım. Ben bir Zandar şövalyesiyim. Ben bağlılık bildirirsem bu ömür boyu sürer. Üzgünüm. Böyle bir kararı aceleyle veremem.
Bir dakika. Ne? Karar mı? Onun seçeneği yok ki. O Altın Ranger sonuçta.
Tekne limanında yaratık biyolojik izleri var.
Ivan meselesini sonra düşünürüz. Gidelim.
Tam zamanında cesaretlerini alma zamanı.
Fazla heveslenmeyin bence.
Hadi saldırın! Siz yosun kafalar hiç ders almıyorsunuz. Ha! Ah! Dino dönüştürücü patlaması. İşte iyi nişancı böyle olur.
Taş devri darbesi. Raptor kesişi.
Git kendini kanıtla.
Tamamdır.
Ayakta durmaya bak.
Kemiklerin elimde kalacak.
Yukarıdayım.
Bu kadar oyun yeter.
Bones buraya gel. Cesaretine veda et Kırmızı Ranger.
Seni koruyacağım Tyler.
Güç kesişi.
Sizi yenmek için bir parmak kemiği bile kımıldatmama gerek yok.
Uçan tekme.
Ayak kemiği nereye bağlıdır? Oo, şimdi ne oldu? Bükemediğin bileği öpeceksin Mavi Ranger.
O da sen iyi misin?
İskeletler bu sene çok moda.
Time to remove some backbones.
Bu Ivan. Hey, iyi nişancı benim.
Güzel tekme.
Hera kılıcı.
Vay canına.
Kendinizi kollasanız iyi olur.
Kurtulduk sizden.
Ha?
Ivan bize katılmalı. Gidip onunla konuşacağım.
Bu da ne böyle?
Ne?
Bekle. Ivan. Senin neyin var? Sen artık bir Power Ranger'sın Ivan. Bununla gelen bazı sorumlulukların var.
Evet, ben bir Ranger'ım. Ama aynı zamanda bir şövalyeyim. Değerlerini ispatlayana kadar sizin takımınıza katılamam.
Ispat mı? Biz olmasaydık sen hala Fury'nin içinde olacaktın. Eğer bu ispat değilse o zaman... İspat nedir bilmiyorum.
Hanımefendi. Doğru bir noktaya değindiniz. Belki de yeniden düşünmeliyim. Beni arkadaşlarınıza götürün. Lütfen. Aa!
Sir Ivan'a bu işler bir gömlek büyük geldi ha?
Aa, o, o zaman ona yeni gömlek alırız değil mi?
Tam olarak değil. Galiba Chase, Ivan'ın yeteneklerini biraz kıskandı.
Bu acıttı.
Dikkat edin!
Birkaç kemik bizi tutabilir mi sandın?
Ha, şimdi çok cesursunuz. Ha, çekil yolumdan. Bakalım cesaretini almamdan sonra ne kadar zorlu olabileceksin. <laughs> Oo, yanlış yerdeyim. Mizah damarına denk geldi. Bense senin ha, omurganı arıyordum.
Onu rahat bırak.
Ha, artık buna gerek kalmadı. <laughs>
Hey bak geri çekil. Benden uzak dur, tamam mı?
Hadi ama Ranger, omurgan olsun biraz. O bekle, olamaz. Çünkü onu ben aldım. <laughs> Ve şimdi üçünüze gelince.
Hayal kırıklığına uğramayacaksın. Onlar her zaman Zandar Şövalyesi kadar cesurdur.
Lideriniz artık korkusuz değil.
Yakala onları koruyor.
Ne kadar zayıf yürekli ve akılsızlar.
Yanımıza yaklaşmayın.
Sen onlara ne yaptın? Bu hiç normal değil. Ben...
Ah, bu Altın Ranger. Bir daha kaybetmeyi göze alamayız.
Haklısın. Dört Ranger'ımız var zaten. Gidip Sledge'e başarımızı anlatalım.
Zandar Şövalyeleri kadar cesur. Hı hı.
Bekle.
Hey, hey.
Ivan.
Gir içeri.
Hayır, hayır.
Gir.
Ben gitmek istemiyorum.
Gir Hadi. Gir içeri.
<laughs> Gıdıklandım. <laughs>
Koda.
Hadi gel Chase. Sıra sende.
Aa, aa, ama beni ısırabilir.
Hayır hayır şimdi değil, lütfen lütfen. Ben her zaman dinozorlardan korkmuşumdur. Lütfen lütfen.
Senin neyin var
Yapmayın lütfen.
Efendim, bu dev metal canavarlar sizi ezebilirdi. Oysa siz onları elinizin bir hareketiyle durduruyorsunuz. İnanılmaz.
Şey ben...
<laughs> Efendim, görevimde bana katılmanızı istiyorum.
Her zaman bir göreve gitmeyi hayal ederdim.
Efendim, şu anda sizin hayaliniz gerçek olmak üzere.
Oh.
Ranger'ları görmeliydin. Korkmuş kediler gibi birbirlerine sokuldular. <laughs>
Nihayet altı tanesi de elime düştü.
Eh, şey aslında sadece dört tanesinin cesaretini aldım.
Ne? Ne? Altı enerjimi birden alıncaya kadar sakın gelmeye cüret etme.
Çok iyi. Evet.
That man is swallowing his sword.
Teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim. Harika bir seyirciydiniz.
Aa.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<clears throat> Genç adam. Ejderha nefesiniz ve çelik boğazınız gerçekten takdire şayan.
Annem bana gerçek bir iş bulmamı söyledi.
Ve bugünden itibaren gerçek bir işiniz olacak.
Ivan'dan hiç iz var mı?
Hayır. Sledge'in canavarları saldırırsa sizin savaşmanız gerek. Hazır olsunlar olmasınlar.
Hmm, fazla yardımları olacağını sanmıyorum.
Aa, fare!
Aa,
Aa, fare!
Aa, işte orada.
Ay, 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 ay.
Kaçın, kaçın, fareler uzaklaşın.
Ver şunu bana.
Hey, ver onu bana. Çantamdan elini çek. Uzak dur benden.
Aa, durun.
Ah, bu iyi değil.
Bones geri geldi ve yanında birileri var.
İşte Ivan.
Doğruca Bones'a gidiyor.
Ona yardım etmem gerekiyor.
Bakalım burada neyimiz varmış. Şaka yapıyor olmalısın.
Şövalyelerin gazabına uğramaya hazır ol. Amber sahili şövalyeleri burada.
Evet, yükselin. Saldırın!
Saldırın! Sadakatiniz nerede sizin? İyi bir takım bulmak ne kadar da zormuş.
Gidip yardım etmeniz gerek.
O kadar kalabalıkla savaşamayız.
Hadi.
Gitmek istemiyorum.
Ciddi misiniz? Hadi ama lütfen.
Dışarıda canavarlar var.
Shelby ve Ivan'ın yardımınıza ihtiyaçları var.
Ama Keeper biz çok korkuyoruz.
Bones sadece cesaretinizin bir sembolünü aldı. Ama cesaretinizin kendisini değil. Arkadaşlarınızı korumak için vermeyeceğiniz bir mücadele var mı?
Tabii ki yok.
Görüyorsunuz ya, herkesin korkuları vardır. Ama gerçek cesaret savaşacak gücü bulmaktır. Korktuğunuz zaman bile.
Shelby ve Ivan.
O canavara karşı.
Onlar bize güveniyorlar.
Yapamayız. Yapmayacağız. Yüzüstü bırakmayacağız.
Şövalyelerin seni terk etti Altın Ranger.
Bırakın beni canavarlar!
Ranger'ların en cesuru bile beni tek başına yenemez. Omurganı kaybetmenin zamanı geldi. <laughs> Omurganı kaybetmenin zamanı geldi.
Daha düşün.
Hey, hey.
Sırada o var. Yakalayın onu.
Enerji ver. Dinomorph patlaması. Dinosiklet ayrıl. Ee, geri çekil kemik kafalı.
Hanımefendi. Tek başına. Ama ne kadar cesur.
Şu pembe sıkıntıdan kurtulun hadi.
Shelby!
Pembe Ranger'la sonra ilgileneceğim. Şimdilik senin omurgan benim.
Acele etme. Ha! Ha! Sen bizi unuttun kemik torbası.
Ve bizi de.
Ama bu imkansız. Sizin omurganızı aldım. Hı, gitmişler. Cesaretinizi geri kazandınız.
Ama bizimki kayboldu. Kaç koruyor. Ay!
Teşekkürler Ranger'lar. Belki de cesaretinizden şüphe etmemeliydim.
Merak etme dostum.
Ve şimdi dönüşüm zamanı. Dino yükleyici.
Hazır. Enerji ver, enerji ver. Ha! Gücü serbest, gücü serbest bırak. Dinozor gücü savaşmaya hazır. Ha!
Levix yumurta gibi. Eh, esmesi kolay.
Even easier to slash.
Beni yakalayamazsınız. Ancak ayaklarımı yakalarsınız. Ha!
Tera oku. Ah! Tera saldırısı. Çağır Tera kılıç.
Tera yükleyici, bağlan.
Yıldırım saldırısı. Gücü iki katına çıkaralım. Yıldırım oku.
İşte bu. Pekala, şövalyelerini bulmuş gibisin.
Evet Lady Shelby. Bunu deneyin.
Güzel.
Tera yükleyici, bağlan.
Güçlü güç.
Tera yükleyici, bağlan.
Enerji ver. Dino dönüştürücü patlama.
Yıldırım. Son saldırı.
İşte bu şövalyelere layıktı.
Evet.
Ya, magna ışınını ateşleyin.
Dino yükleyici hazır. Çağır Terazor.
Tera yükleyici, bağlan.
Tera yükleyici Megazord'u etkinleştir.
Tera yükleyici Megazord, bağlan. Tera yükleyici Megazord, hazır.
Dino sürücüyü etkinleştir. Savaş moduna bağlan.
Zordları çağır.
Dino yükleyici, bağlan.
Dino yükleyici etkinleş. İşte bu.
Stego kılıcı, etkinleş.
Stego kılıcı etkinleş.
Power Rangers.
Birlikte.
Ezeceğim sizi.
Öyle mi?
Stego kesişi.
Beni takip edin Ranger'lar. Tera Yıldırım kesişi. Güçleri
Birleştirin.
Stego kılıcı.
Kesin.
Tera Yıldırım hava saldırısı.
Fosil haline geldi.
Canavar yok edildi. O gün genç prensle atla gidiyorduk. Pek çok diğer gün gibiydi. Sonra bambaşka bir gün haline geldi. Tren susadığında bir derenin kenarında durduk. Ve işte oradaydı. Suda parlıyordu. Altın enerjem.
O benim.
Canavarın genç prense zarar vermesini engelleyebildiler. Bizi havaya uçurduğunda enerjem düşüp gitti. Güçlü canavarın Fury olduğu ortaya çıktı. Fury. Beni yok edeceğinden emindim.
Hı?
Ama onun yerine enerjem Fury'nin kılıcına ve benimkine bir güç dalgası gönderdi. Beni Pterodaktil'in gücüyle bağladı.
Hayır.
Hayır. Benim enerjimle nasıl bağ kurarsın? Aa!
Mücadele ettim. Var gücümle mücadele ettim. Ama Fury çok güçlüydü. Beni karanlık ve kötü bedeninin içine çekti.
Enerjim. Nereye gitti? Onu kaybettim.
Enerjim dereye düştü. Onu sonsuza kadar kaybettiğimi sanmıştım. Ama neyse ki onu bulan kişi... Hey, bu da ne?
Bronto Burger.
Hmm. Hmm.
Kızartma da ister misin?
Hı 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 hı.
Bekle.
Ama sonunda ne oldu?
Ha, biliyorsunuz sekiz yüz sene karanlık ve sonra beni kurtardınız ve buradayım.
Aa.
Ha. Ve dediğim gibi bir şövalyenin bağlılığı ömür boyudur. Takımınızın bir parçası olmaktan onur duyarım. Oh, benimki iki katı olsun.